Ekonomi Sohbetlerinden merhaba. Bugün stüdyo konuğum Ağaoğlu Şirketler Grubu CEO'su Burak Kutluğ benimle birlikte. Hoş geldiniz programımıza Burak Bey.
Hoş bulduk efendim.
Sizinle hem konut sektörünü konuşacağız, biraz da enerjiye bakacağız şirketinizin faaliyet kapsamı içerisinde. Ama önce konutla başlayalım. Şimdi Türkiye genelinde konut satış rakamlarıyla başlamak istiyorum. Mayıs ayında bir önceki Mayıs'la kıyasladığımızda %17,6 oranında bir artış gördük. 130.025 çıkmış konut sayısı, satış sayısı. Ocak-Mayıs döneminde kaç konut satılmış, ne olmuş diye baktığımızda da bir önceki yıla göre %25'in üzerinde bir artış var. %25,4 görüyoruz. Burada da 584.170 adet konut satılmış. Şimdi aslına baktığımızda geçen yıla göre hem aylık bazda hem işte Ocak-Mayıs dönemine baktığımızda bir artış var. Ters giden noktalar nedir? Bu satış seviyelerinden memnun musunuz? Çok memnun musunuz gibi bir sektörel ses de duymuyoruz. Biraz değerlendirir misiniz öncelikle gelen son verileri?
Tabii. Şimdi Türkiye'de önce şuradan başlayalım. Türkiye'de 700 ila 800 bin her sene yeni konut talebi var. Ama bu satışlarda bizim aslında biraz da illüzyon. Bu satışların en büyük kısmı ikinci el satışlarda. Yani birinin oturduğu evin başka birine satılması suretiyle olan satışlar. Dolayısıyla bu yaklaşık şu anda %69 civarındaki bu satışların %69'u ikinci elde. Konut Türkiye'de bir talep ve ihtiyaç. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Her zaman yeni evlilikler, maalesef yeni boşanmalar, değişen demografik yapı, organik, inorganik talep Türkiye'de konut üretimi devam etmek zorunda. Ama işin yeni konut üretim tarafına bakarsanız orada ruhsatlarda bir geriye çekilme göreceksiniz. Bunun en temel maliyet sebeplerinden biri maliyetler. Bütün programlarda maliyetler konuşuluyor.
Evet.
Bu da işin gerçeği. Öncelikle arsa maliyetleri. Arsa maliyetleri bugün İstanbul'dan bahsedelim. Yani genelde markalı konut üreticilerinin en yoğun olduğu yer İstanbul. Bugün İstanbul'da en kötü arsa maliyeti %50 civarında. Bunu biraz daha şehir merkezlerine doğru gelmeye başladığınız zaman, yani Bağdat Caddesi ve benzeri yerlerde %60-70'lere kadar çıkan maliyetleri konuşuyoruz.
Bir dairenin %60-70'ini sadece arsa payına veriyorsunuz.
Bravo, bravo, bravo. Ve bu özellikle son bir iki senedir emlak fiyat artışları da enflasyon altında kaldığı için aslında reel olarak orada bir zarar var. Hem yatırımcıyı hem de geliştiriciyi ileriye dönük marjlar konusunda daha az umutlandırıyor ve arzı kesiyor. Şimdi İnşaat maliyetlerini artık konuşmaya gerek yok. Geçen sene yaklaşık %75'lik bir enflasyon yaşadık. Bir yandan reel olarak değerlenmemiş bir konut sektörü var. Erişimle alakalı olduğunu düşünüyoruz ekseriyetle. Dolayısıyla şu anda önünü göremediği zaman maliyetler konusunda geliştirici ya küçültüyor proje hacimlerini ya da ruhsatlarını erteliyor. Dolayısıyla şu anda bizim en büyük sektörümüz sunmuyor veya o projeyi geliştirmiyor.
Yani konutu satışa sunmuyor. Bekletiyor konutları.
Bekliyor, zamanını bekliyor veyahut da o işlemi ya iptal ediyor ya da erteliyor. Dolayısıyla bu işin maliyet tarafı. Öte yandan alım tarafında erişimdeki problemi konuşmamıza gerek yok. Yani bu işin hem faiz yüksekliği tarafı var hem de BDDK limitleri var. BDDK limitleri de bugün İstanbul'da 4-5 milyon diyelim ki ortalama bir ev fiyatı. Orada limitler var. Yani veya 10 milyonluk bir evde 6-7 milyon kredi alamıyorsunuz. Yani kaldıraç imkanı daha az. Dolayısıyla bu sefer talipli olan da alım kararını erteliyor ve kiraya yöneliyor. Yani yaşayabileceği kiraya yöneliyor. Zaten kiralarda görmeye başladık. Kira çarpanları İstanbul'da 12-13 senelere kadar indi. Tabii kiranın da biliyorsunuz bir üst sınırı var. Yani o da insanların geliriyle alakalı. Bir yandan kira getirileri limitlenmeye başladı ki çok fazla. Ama öbür taraftan da yatırım için konut alan yatırımcı da geri adım atmaya başladı. Dolayısıyla aslında biraz tavuk yumurta yumurta tavuk denkleminde hem erişimden hem de maliyetten kaynaklanan bir şeyimiz var, sıkıntımız var.
Ve piyasa genelde ikinci el üzerinden dönüyor anladığımız kadarıyla şu anda.
İkinci, yani şunu, konut bir talep. Yani talep orada. Talep hiç zaman değişmedi. Talep, Türkiye'nin talebi her zaman orada. Deprem gerçeğimiz var. İnsanların yeni eve geçme tercihi var. Evlilikler var, boşanmalar var ve Türkiye'nin güçlü bir inşaat sektörü var. Talebimiz orada. Bununla ilgili ve konut sahiplik oranları şu anda bizde gerilemiş olmasına rağmen hala Avrupa'nın üzerinde. Yani %55'ler civarındayız şu anda. %65'lerden geri geldik. Ama 55 de fena bir oran değil. Çünkü dünyada mekan ahirette iman diyecek bir kültürden geliyoruz. Yani bir evimiz olması her zaman bizim için değerli. O yüzden bu talep burada duruyor. Ama bir taraftan maliyetteki baskılar, bir taraftan erişimde makroekonomik politikaların da bir değişimi var. Yani şu anda faizler sadece konuttan dolayı insin diyebilecek bir durumda değiliz. Faizler zaten kendi trendinde bir yere gelecek. Öte yandan BDDK'nın limitlemeleri var. Yani kredinin kaç para olduğu, ne kadar maliyette olduğu değil, ne kadar olduğu da önemli. Ama bir yandan da şunu kaçırıyoruz diye düşünüyorum.
Bu sefer yerleşikler buradan alamadığı zaman yatırım için yurt dışından almaya başlıyor. Çünkü bir gayrimenkul elde etmek istiyor ve erişimin olduğu yerlere doğru bir trend var. Zaten bunu rakamlarda gördük.
Evet. İşte rakamlar o kadar yüksek deniyor ki yani hani yurt dışından ev alabilir. Yani yurt dışı dediğimizde yani böyle dünyanın merkezi şehirlerden bahsediyoruz.
Tabii, tabii.
Oralardan ev alabilecek müdahilde rakamlar ortaya çıkıyor.
Tabii yani insanlar kendi varlıklarını korumaya çalışıyorlar.
Bu da
Gayrimenkul üzerinden korumaya çalışıyorlar ve finansmana erişimi olan yerlerde bunu yapmaya çalışıyor. Bu anlaşılır. Türkiye'deki konut satışlarının ekseriyeti şu anda oturmak için alanların yaptığı yatırımlar. Yani oturum amaçlı, ihtiyaçtan doğan bu devam edecek. Çoğu da nakit. Sadece %15'i bunun ipotekli satışlar. Bu çok önemli bir veri. Yani demek ki kalanı nakden yapılmış işlemler. Ama konut sektörünü özellikle markalı konut üreticilerini hareketlendiren, arzlarını büyüten, teşvik eden kriter aslında ipotekli konut satışları. Orada hepimiz bekliyoruz faiz indirimlerini ve biraz daha nakit döngülerinin kolaylaştığı bir dönemi.
Evet, şimdi faiz indirimlerini bekliyoruz diyorsunuz. Burada yani ne kadar zamanda piyasada bir canlanma sizce bu faiz indirim süreci içerisinde öngörebiliyorsunuz? Ne kadar önünüzü görebiliyorsunuz? Yani şu anda piyasa anladığım kadarıyla durgun, bekliyor.
Peki.
Yeni bir arz çok fazla söz konusu değil. Var olanlar işte ruhsatlanmıyor, bekliyor. Yeni bir fiyat ayarlaması, değil mi?
Evet.
Alıcıyla satıcının dengelenmesini bekleyen bir piyasa var.
Doğru.
Bir yandan da İstanbul'da mesela 450 bin konut boş ve 2 milyonda tek başına yaşayan nüfustan bahsediyoruz. Hani burada da aslında gerçekten farklı bir sürece doğru da gidiyoruz. Yani tüm bunlara nasıl hazırlanıyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii sadece devletin regülasyonuyla bu şeyi kıramazsınız. Bunu daha önce biz kira limitleri yaptığımızda da yaşadık. Yani kira üst sınırları konuldu ama bunlar delindi veya başka yollar bulundu ve serbest bırakıldığı zaman da o birikmiş olan bütün kira artışı diyelim yansıtılmaya çalışıldı yeni kiracılara. Dolayısıyla yani sadece bir şeyi regüle ederek, sadece bir şeyi yasaklayarak zaten çözme ihtimalimiz yok. 450 bin konut boş. Bunun bir kısmının sosyolojik sebeplerle olduğunu düşünelim ama kalan kısımda da yatırımcı kiracı ile olan ilişkisinin doğru kurgulanmasını istiyor. Çünkü daha önce şimdi bir yandan fahiş kiralar var, bir yandan da hiç ederi olmayan Bedellerle o evlerde yaşayan kiracılar da var. Yani kiralayan da mağduriyet hissediyor.
Mağdur olabiliyor.
Kiracı da mağduriyet hissediyor. Tabii o bir çarpıklık var.
Ya bir çarpıklık var burada.
Yani o 450 bin konutun ne kadarı oturmaya müsaittir, depremle ilgili gereksinimleri karşılıyordur bilmiyorum. Ama ben özellikle markalı konutlarda o boşluğu çok görmüyorum. Yani markalı konutlarda yeni yapılmış, yeni deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Sadece markalı demeyelim. Yani markalı konutlar bunu tabii ana bloga yapılmış konutlarda boşluk daha az.
Deprem yönetmeliğine göre yapılmış.
Çünkü insanlar o evlerde yaşamak istiyor. Ben konutu biraz insan altyapısı olarak bakıyorum. İnsanlar doğru yerde yaşadığı zaman daha sağlıklı düşünüyorlar, daha huzurlu düşünüyorlar, daha iyi üretiyorlar. Ama bir yandan da şu bir gerçek. Türkiye'de belki birkaç milyon konutun İstanbul'da özellikle değişmesi gerekiyor.
Kentsel dönüşümden bahsediyoruz ve orada da sıkıntı var.
Yani kentsel dönüşüm.
Mesela orada böyle çok rahat bir akışta kentsel dönüşüm olmadı.
Orada da var.
Yıllardır bu kentsel dönüşüm konusu var. Bazı yerlerde bu hayata geçiyor ama özellikle kentsel dönüşümde yani hani mevzuatta mı takılınıyor, finansman sorunu mu yaşanıyor, işte içinde oturanlarla anlaşma konusunda problemler yaşanıyor. Aslında yine orada da çok bacaklı bir bilinmezlik söz konusu.
Tabii.
Biraz bunu anlatır mısınız bize?
Tabii yani aslında bu her hepimizin bildiği konular.
Yani ne gibi sorunlar var? Hı hı.
Mevzuatımız var. Mevzuata göre aslında mevzuatlarımız bence kötü değil. Yani mevzuatlarımız yeniledi, kendini güncelledi.
Hı hı.
Ama kentsel dönüşüme girdiği zaman herkes kendi birikiminden maksimum almak istiyor. Oysa ki bir işin yani bir pastayı ona da bölseniz o pastanın büyüklüğü aynı. Dolayısıyla makuliyet tarafında bence geliştiricilerle mevcut sahipler arasında o denge uzun seneler kurulamadı.
Evet, hala da öyle değil mi?
Tabii şimdi hala da öyle yani birçok yapılmış başarılı kentsel dönüşüm projeleri var ama işte hepimizin konuştuğu kötü örnekler var.
Hı hı. Hı. Ama bunu genele yayamıyoruz. Yani bir genele yayılmadı.
Genele yayılmadı. Çünkü herkes yani bugün bir evime üç ev istiyorum dediğiniz zaman bu emsal artışı, imar artışı demek ya da müteahhitin çok ekstrem bir fiyatta,
Evet. Ya da daha ufak alanlarda yaşamak istememe tipolojisi de var bizde.
bravo. İşte o da bir trend. Şimdi biz büyük evleri seviyoruz.
Hı hı. Evet.
O kültürümüz vardı.
Evet.
Şimdi evler küçülmeye başladı. Yani bugün işte Londra'ya gittiğiniz zaman evler 40-50 metrekare veya Paris'te iyi bir ev diyorsunuz. İşte 40-50 metrekareye tabii mimari olarak çözülüyor ama evler bu. Bu da bir gerçek olabilir. Yani artık biz eğer bu maliyetlere, bu erişimlere hemen erişemeyeceksek, yani ki şu anda ben bunu bu sene itibariyle böyle bir şey beklemek çok makul değil.
Hı hı.
Faiz indirimleri sene sonunu bulacak. Gelecek sene itibaren biraz daha hareketlenme başlar diye bekliyorum. Ama o zaman belki biraz evleri küçültmeye başlayacağız ki zaten şu anda da en büyük konumuz erişim. Yani Bir şeyin metrekare fiyatından daha önemlisi o ürünün kaç para olduğu. Alıp alamayacağımız. Bu da bizim bir artık gerçeğimiz. Çünkü inşaat maliyetleri arttı. Arsa maliyetleri konusunda burada devletin belki biraz adım atması.
Türkiye niye bu kadar pahalı Burak Bey?
Türkiye'de bir kere öncelikle arsa çok pahalı. Yani bir arsa, bir arsa.
Birinci sıraya arsayı koyuyorsunuz.
Yani bugün Avrupa'da bazı projelere bakıyoruz. İnanın yani %20-25 kat karşılığı denen oranlarda proje geliştirebiliyorsunuz. İstanbul'da merhaba dediğinizde %50 ile başlıyor. Dolayısıyla aslında herkes müteahhitlerde çok büyük bir marj olduğunu düşünüyor ama aslında marjın ekseriyeti arsada. Dolayısıyla arsa ile ilgili tabii ki serbest piyasa. Yani önce devletin burada işte beklentiler var. Belki bazı STK'ların sunduğu kiralık konut modeli gibi arsayı devlet koysun, inşaatı müteahhit yapsın ama mülkiyet devlette kalsın kiralama modelleri veya devlet bazı yerlerde arsayı ucuza mal etsin ama bu ucuzluğunda nihai alıcıya yansıtıldığından emin olsun. Bizim bu maliyeti bir kere aşağı çekmemiz lazım.
Bu tip modeller hayata geçebilir.
Geçebilir. Öte yandan yani arsa tarafını böyle şey yapıyorum ama inşaat tarafında tabii şunu yapamazsınız.
Böyle çözülebilir biraz daha.
Yani deprem yönetmeliğine göre yapmak zorundasınız. Yani demir ne kadarsa o kadar, çimento ne kadarsa o kadar.
Evet.
İşçilik maliyetleri zaten siz eminim ki bütün konuştuğunuz sektörlerde işçilik maliyetlerimiz döviz bazında zaten bir yerde.
Yüksek.
Ama işçi de mutlu değil. İşveren de mutlu değil.
İşveren de mutlu değil.
Öyle de enteresan bir denge. O maliyetin normalleşmesini biraz daha bekleyeceğiz. Bunun haricinde de açıkçası bu maliyetleri eğer biz şey yapamaz ve uzun mortgage sistemlerini tekrar
Devreye.
devreye sokamaz isek orada erişimde problem bir süre daha devam edecek. Ama bakın şunu unutmayın. Ben çocukken bir oyun vardı. Bir müzik çalıyordu. İnsanlar müzik bitince sandalyeye oturmaya çalışırdı. Faiz indirimleri gelmeye başladığı anda, yani paradan para kazanmanın veya mevduatın getirileri azalmaya başladığı anda o birikimler doğrudan yine gayrimenkule dönecek. Bununla ilgili bu çok hızlı oluyor. Zaten bence Ocak-Mayıs arasında hani bu son yaşadığımız süreçten önce biliyorsunuz faiz indirim beklentileri biraz daha erkendi. O ara insanlar aslında pozisyon aldı. Yani o iştah duruyor orada ama işte herkes o müziğin kesileceği anı bekliyor.
Öyle bir iştah var. Bunu piyasada çok net görüyoruz.
Yani herkes güvercin gibi aslında, bir ses çıksa <laughs> uçacaklar. Ama bu şunu değiştirmiyor. Yani bu sektörün maliyetler tarafında ve İpotekli konut satışları tarafında bir limiti var ve bunun çözülmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi biraz da enerji tarafınıza bakmak istiyorum. Önce bir Türkiye'de bir genel olarak enerji bağımlı, enerji fiyatlarının gittiği nokta, bir genel görünümü bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Sonra Tatlıpınar Enerji ile ilgili biraz değerlendirme yapalım. Burada yeni bir 970 milyon lira tutarında 12 yıl vade bir finansman sözleşmeniz olduğunu görüyorum. Burada da bu sözleşmeyle birlikte nasıl bir gelişim olacak Tatlıpınar Enerji tarafında?
Şimdi enerji herhalde özellikle yenilenebilir enerji tarafı bütün bu bölgesel, bütün bu hem iç hem bölgesel veya dünyadaki dalgalanmalara karşın kendi şeyinde akan bir nehir gibi, yatağında akan bir nehir gibi akıyor. Biz bugün Türkiye'de 115 bin megawatt'a yakın kurulu güç var.
Hı hı.
Güneş, rüzgar da bunun neredeyse %40'ına yaklaştı. Çok büyük başarı. Yani ben geçmiş 10 senede yaşanan bütün finansal sıkıntıları bir yana koyarsak muazzam bir başarının içindeyiz.
Hı hı.
Elektrik tarafında ben şöyle bakıyorum. Elektrik daha önce aydınlatmaydı uzunca zaman. İşte ulaştırma oldu. Şimdi yavaş yavaş. Biraz ısınma ama data var. Şimdi data center'lar var. Yani bugün Google'da bir arama 0,3 watt elektrik tüketirken yapay zekada 3, 10 katı. Yani muazzam bir elektrik ihtiyacı var. Şimdi yeniden bir tanımlama da var. Bunu son toplantılarımızda, görüşmemizde duyuyoruz.
Hı hı.
Temiz enerji lafı var. Temiz enerji veyahut da fosil yakıtlara dayanmayan enerji tipi zaten bir mecburiyet. Yani burada hiçbir tartışma yok. Tabii ki Trump'ın şu anda Amerika'da yaptığı işte ben fosil yakıtları kullanırım. O da bir ticari savaş ama bir yandan New York'ta çok uzun zamandır bekleyen çok büyük bir rüzgar projesini onayladı öte yandan da. Demek ki yenilenebilir öyle vazgeçecek bir konu değil.
Hala gündemde bir taraftan çalışıyor yenilenebilir enerji.
Evet, bir yandan da ticaret savaşları var. Bu ekipman üreticileri de kendi ekipmanlarını satmak istiyorlar. Yani çünkü herkesin birbirine tarife uyguladığı bir dönemde ürettiğiniz teknolojiyi satmak istiyorsunuz. Türkiye'deki özellikle enerjinin rüzgar tarafında bu Exim kredileri denen, ihracat kredileri denen kredi kanallarını biz de güzel kullanıyoruz. O son finansmanımızda öyle.
Hı hı.
Maliyeti söyleyemiyorum gizlilikten dolayı ama Türkiye'nin borçlanmasının çok altında bir maliyetle 12 senelik finansman oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Şu anda bizim kurulu gücümüz bu senenin sonu itibariyle 360 megawata gelmiş olacak.
Hı hı.
Burada da bir bazı satın almalar yaptık. Depolamalı bazı lisanslar aldık. Ama bir büyüme alanımızda tabii bizim çok uzundur bahsettiğimiz ve ciddi ciddi adımlar attığımız Doğu Avrupa ve Balkanlar tarafı bir portföy oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü bu dalgalanmalar bir yerde durulacak. Yani sonsuza kadar dalgalanan hiçbir şey yok.
Hı hı.
Tatlıpınar iyi gidiyor. Tatlıpınar'ın rakamlar olarak da zaten rekor karlar açıklıyoruz ama şu anda bence karlılıktan daha önemlisi bu tip portföy şirketlerinin işte o critical mass denen, yani o işte o kritik büyüklük denen aşamalara gelmesi. Önceki hedefimiz 1000 megawatt. Bu 1000 megawattla ilgili de çok ciddi anlamda bir çalışmamız var. Depolama teknolojilerine çok bakıyoruz. Yani çünkü artık yenilenebilirin baz yük gibi davranabilmesi için de bu depolama gerekiyor. Ama yine yeni son yurt dışında bir konferansta bütün yenilenebilir enerji şirketleri artık küçük data center'lar konuşmaya başlamış. Çünkü veri de o hatlardan gittiği için ve şu anda o mikro data center'lara ihtiyaç çok arttığı için hem bunu e-ticaret olarak düşünün hem işte şimdi yapay zeka olarak düşünün. Orada da bir birleşim olacak gibi. Biz orada heyecanlıyız. Yani burada herhalde bütün bu kısa vadeli zorlanma kabulüne rağmen en agresif şekilde ilerlediğimiz konulardan biri.
Rekabette ne noktadayız?
Şu anda yenilenebilir enerjide rekabet tatlı bir rekabet. Çünkü herkes bir şeyler geliştirmeye çalışıyor. Ben kritik büyüklüklere geldikten sonra yenilenebilir enerji şirketlerinin orada bazı konsolidasyonlar, stratejik ortaklıklar, finansal ortaklar olacağını düşünüyorum. İşte asıl rekabet şu anda da aslında birkaç şirket bunu yaptı bazı yabancı ortaklarla. Orada bir rekabet olabilir ama şu anda yani YEKA ihaleleri hariç, son dönem yapılan ihaleler hariç biz orada yer almadık. Biraz daha çünkü hala kendimize göre bir marj stratejimiz var. Çok büyük bir rekabet görmüyoruz. Tabii ismimizin ve geliştiricimizin getirdiği bir mıknatıs etkimiz var. Onu kullanarak o fırsatları da oluşturmaya çalışıyoruz.
Peki yeşil teknolojiyle ilgili hani teşvik ve regülasyonlar noktasında nasıl buluyorsunuz şu anda desteği?
Ya Türkiye zaten çok uzun zamandır bir YEKDEM mekanizmamız vardı. Yani bir fiyat garantisi. Zaten bu fiyat garantisi o kredileri getiren yegane şey. Türkiye'nin cari açığı enerjiden, bu enerji açığını kapaması lazım. Bunun için de enerjiye yatırım yapması lazım. Bence oradaki teşvikler gayet yerindeydi. İzinlerde bazı sıkıntılar yaşıyorduk. Onda da şimdi süper izin denen daha hızlı izin modelleri gelişiyor. Depolama teknolojisinde Türkiye'nin iyi yatırımları var. Paneller tarafında iyi yatırımımız var, güneşte özellikle. Bunlarla birlikte maliyetlerin düşmesini bekliyoruz. Bu maliyetler düşerse geri dönüş süreleri çok kısalmaz ama elektrik fiyatları bu sefer daha regüle olur. Daha zaten devlet de yavaş yavaş bu garanti mekanizmalarını azaltarak daha düşük seviyelere çekiyor ama bu karlılığı çok değiştirmiyor. Çünkü daha uzun finansman erişimimiz var.
Maliyetler işte bugün güneşte ilk başladığı yerin üçte birlerine gelmiş durumda. Bütün bu enflasyona rağmen.
Daha da artacak mı diye sorsam?
Maliyetler tabii ki daha da düşecek.
Hı hı. Ya kullanım alanı ve hani üretim anlamında.
Ama işte maliyetler çok düştüğü zaman Türkiye'nin ciddi bir kapasitesi var.
Hı hı.
Ama Türkiye'den daha büyük Çin var tabii. Yani işte Türkiye'nin dışına çıktığınız zaman, Türkiye'de bir anti-dumping var gerçi ama dışına çıktığınız zaman Çin ekipmanıyla hemen karşılaşıyorsunuz ve bir dönem teknoloji olarak çok soru işaretiydi belki Çin ekipmanı ama şu anda değiller. Yani artık Çin ekipmanı demek, bu bir dönem Japon ürünleri için de öyleymiş. Bizden bir önceki kuşak ilk Japon ürünlerini çok kaliteli bilmezmiş ama benim kuşağım Japon ürünü çok kaliteli bilirdi. Çin bence teknolojide yakaladı. Serviste de iyileşmeleri var. Dolayısıyla maliyetler daha da aşağıya gelecek. Enflasyonist şeyin de biraz baskılandığını düşünürsek. Burada önemli olan o fırsatları bulup sermayeyi oraya park edip finansman kaynaklarına ulaşabilmek. Tatlıpınar olarak bizim Türkiye'nin ve dünyanın bütün finansal kuruluşları 3 aşağı 5 yukarı iyi bir ilişkimiz var. Biz de o fırsatları oluşturup burada büyüme çalışmalarına devam etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Burak Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Değerlendirmeniz için hem konut sektörünü hem enerjiyi, yenilenebilir enerjiyi, yeşil enerjiyi konuştuk sizinle. Ve Ağaoğlu Şirketler Grubu CEO'su Burak Kutluğ benimle birlikteydi. Böylece ekonomi sohbetleri programımızın sonuna geldik. Yarın saat 14'te kazandıran stratejiyle günün ikinci yarısına başlayacağız. Bizden ayrılmayın, hoşçakalın.